Evet değerli dostlar, neredeyiz? Esenler'deyiz. Çamoluklu bir hemşerimizin evindeyiz. Ee, Ferroli Fer modeli bir cihaza geldik. Cihazda izlenimlerimiz şu oldu. Cihaz arızaya geçmiş. Bir aydır hemşerim memleketteydi. Ee, geldiğinde cihazın ateşlemediğini fark ediyor. Bizi çağırıyor sağ olsun. Biz de geldiğimizde şu arkada pis gazı dışarı atan fan motorumuz var. Şu baca yoluyla pis gazı dışarı atıyor. Bunun e, bütün temizliğini yıkadık, yaptık, tertemiz ettik. E, ve cihazımız şu anda gayet güzel bir şekilde yanıyor, ateşledi. Mavi ışığı gördük elhamdülillah. Her zaman dediğimiz gibi bakımları, temizliği değerli dostlar, değerli tüketiciler yapacağız tertemiz. Özellikle kışa girerken bunlar hep bize sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Bunları yapacağız. Biz son kontrollerimizi yapıyoruz. Ee, ondan sonra hazır kullanmaya güzel bir şekilde teslim ediyoruz. Yakup kardeşim ee, bizi çok iyi ağırladı sağ olsun.
Teşekkür ederim abi. Eline sağlık inşallah. Allah razı olsun.
Ee, işini tertemiz hallettik, yaptık. Sistem ısı e, tasarruf dolu günler diliyor. Bakımları ve temizlikleri kışa girmeden mutlaka yaptırıyorsunuz. Hayırlı akşamlar diliyorum.